Merhaba arkadaşlar, size bugün tropikal bir meyveden söz edeceğim. E, tropikal meyve derken e, meyve e, Kadsura cocciniena diye bilinen bir meyve. E, genelde e, Sicilya tarafı, yani Malta tarafında yetişen bir bitki. E, bu bitki Türkiye'de e, çok araştırmama rağmen bulamadım. Ancak tohumuna da rastlamadım. Yurt dışından getirebilme e, şansım oldu. E, deneme amaçlı ilk on beş yirmi adet tohumumuz geldi. Şimdi köklendirme ve çimlendirmek için uğraşıyorum. E, İnşallah e, yakında tohumları gösteririm. Bakın yakında, evet, şöyle küçük tohumlar. E, İnşallah yakında bunları yetiştirip ülkemize kazandıracağız. Evet. Enteresan tohumlar. Ee, soğuk iklim seviyor. Soğuklama ihtiyaçları çok fazla. Aşağı yukarı tohumların e, yirmi santigrat derecede çıktığı söyleniyor. Topraktan çıkarma beş altı ay sürdüğü söyleniyor. Bazen bir yıl bulduğu söyleniyor ama işte deneyeceğiz inşallah. Netice alınca size paylaşacağım.